Rümeysa.
Efendim?
En son ne zaman yemek yedin?
Sabah.
Peki en son ne zaman bir şeyler içtin?
Hı. Sabah.
Şimdi nefesini ne kadar süre tutabilirsin?
Deneyelim.
Deneyelim. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, bırakabilirsin. Şimdi asıl zor olana gelelim. Hiçbir şey düşünmeden 3 saniye durabilir misin?
Dururum.
Hiçbir şey düşünmeden ama.
Durabilirim.
Hazır mısın? Ben başladığımda başlarsan 3'e kadar sayarım.
Hı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. 1, 2, 3. Rümeysa, 3 saniye içinde hiç düşünmeden durabildin mi? Yoksa aklına bir şey geldi mi?
Geldi.
Ne düşündün?
Telefon.
Demek ki çok zormuş değil mi? Düşünmeden durmak.
Evet. İlk başta ben düşünebilirim sanmıştım.
İnsan. Yani düşünmeden durabilirsin sanmıştım.
Hı hı.
Bak, yemeden durabiliyoruz bir süre en azından. İçmeden durabiliyoruz. Hatta oksijensiz bile bir süre durabiliyoruz ama düşünmeden duramıyoruz. İnsan onun en zorlandığı şeylerden biridir. <laughs>